Pa PyTobi.
Bana, bana mı dedin?
Poppy Playtime'a Türkçe dublaj gelmiş, duydun mu?
Türkçe dublaj mı gelmiş?
Evet.
Sonunda yine kaliteli bir oyuna. Yine bir Türkçe dublaj gelmiş. Size de oynamak düşer galiba. Bugünkü oynayacağımız oyun Poppy Playtime Chapter bir. Yani bir tık gerideyiz ama yani. Oyna. Ne oluyor lan? Ha. Sıkı bir sıkıştırma. Playtime Co şirketinin eski bir çalışanı olarak içerideki herkes ortadan kaybolduktan yıllar sonra nihayet fabrikaya geri dönüyorsun. Neden geri dönüyorum? Çünkü ben bir aptalım. Yeni oyun. Şunu yine unuttum.
Şimdiye kadar icat edilen en inanılmaz bebeği görmek üzeresiniz. Onun adı Poppy ve dünyadaki ilk gerçek akıllı oyuncak bebek. Küçük bir kız onunla konuşabilir ve Poppy ona cevap verebilir. Bir çocukla gerçekten konuşabilen ilk oyuncak bebek. İnanması zor mu? Sadece izleyin.
Yani şu an o kadar zor değil aslında yap.
Poppy gerçek bir kız kadar sevimli ve aynı zamanda öyle konuşuyor.
Merhaba, benim adım Poppy. Seni seviyorum. Ayakkabılarımı cilalamama yardım eder misin?
Tabii ki Poppy.
Harika, teşekkür ederim.
Saçları sağlam taradığınızda dökülmüyor ve gelincik çiçeği gibi kokuyor. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Poppy?
Poppy. Doğru.
Ben gerçek bir kızım. Tıpkı senin gibi.
Ne zamanı?
Eğer ülkenin en sevilen oyuncaklarının nasıl üretildiğini görmek isterseniz Playtime şirketi artık kişi başı sadece iki doksan dokuz dolara fabrika turları sunuyor. Dünyanın en büyülü oyuncak fabrikasında tam bir saat niçin bekliyorsunuz? Fabrikayı ziyaret edin.
Heh, neyse ne diyecektim. Abi şu an kolay yani. Bunların hepsini yapmak kolay. Bir atarsın yapay. Bu ne? Herkes tüm personelin on yıl önce yok olduğunu sanıyor. Biz hala buradayız. Çiçeği bul. Eski Poppy reklamı. Okey. Oğlum on yıl geçmiş. on yıl önce. Ha. on yıl nasıl burada yaşadınız lan? Merhabalar. Tren var, okey.
Abi şöyle bir D V D mi bu? Kaset miydi bu?
Merhaba, adım Late Pierre ve ben Playtime şirketinin oyuncak fabrikasında inovasyon sorumlusuyum. Eğer bunu izliyorsan buraya izinsiz girmişsindir. Fabrikayı kapattığımızda bu küçük kaseti döngü halinde çalıyoruz.
Ne izinsiz?
Yani izinsiz giren sırf senin gibileri haberdar etmek için. Öncelikle yüksek kaliteli oyuncaklarımız ve mükemmel çocuk bakımımızla gurur duyarken aynı zamanda güvenliğimizle de gurur duyuyoruz. Örneğin bu tesis çalıştırıldığında fabrikanın acil durum alarmlarını çalıştıracak ve yetkililerle doğrudan iletişime geçecek gizli hareket sensörleriyle doludur. Ve bu güvenlik sistemimizin en uysal yönlerinden biridir. İpucu vermeyeceğim. Yani ben uyarımı yaptım. Geri dönmek için hala çok geç değil. Umarım yaptığın her neyse buna değdiğine eminsindir.
Yani on yıl önce kapanmış. Bence çok önemli değil. Kapıları açmak için E. Bak buraları seslendir. Ayıp yer. <laughs> Aa, etrafı incelemek için o kadar fazla bak. Bunlar niye boş? Kasa. Oo. Ketçaplı oyuncak. Şöyle bir şey aslında böyle benim tavan atsak öbür yerde renk var. Ben burayı biliyorum abi. Hiç random şey yapmama gerek yok. Tamam bunlar böyleydi. Tamam bu, abartmaya gerek yok. O kadar da cahil yani mağaramdan çıkmıştım ya bir ara. Yani bu oyunun popüler olduğu zaman mağaramdan çıkmıştım. Bu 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 bu. Okey. Bunu da izleyelim hadi. Kayışları sıkılaştırın. Takarken ha evet. Ha bu arada böyle bir şey gerçek hayatta olsa güzel olmaz mı ya? Şöyle bunu böyle arkadaşın kafasına atıyorsun düşünsene. Arkadaşımın kafasına atmamalıymış. <laughs> Tamam elektrikçiler de işe yarıyor. Bak mesela bunu görmesem arkadaşımın kafasına atardım. Arkadaşımın kafasını parçalardım yani. Parçalamazdım. Elime alırdım arkadaşımın kafasını.
Hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Hop eyle aldık hocam, hadi devam. Sol eli ateşle. Hadi gel buradan gidelim hocam. Hop şunu da şöyle yapalım. İlerle. Oyun kastı lan. Huggy wuggy merhaba. Gözün hareket eder mi lan senin acaba? Hop anahtarımı alayım hocam. Tamam cahil ayağını bırakıyorum da. Nerede de buradan da okey. Buranın anahtarı okey buradaydı.
Ne oldu lan? <laughs> Unutma. Yap. Diğerlerine nazik ol. Dakik ol. Late Pierre'yi korkutmamak için kapı arkasına saklanma. Late Pierre'yi. Ee, Late Pierre bu mu? Akşam sekizden sonra ayakta kalma. Görevlileri oyalama, makineleri kurcalama, izin almadan inovasyon kanadına girme. İzin almadan inovasyon kanadına. Dayı buraya çocuk gelmiyor mu? İnovasyon kanalı ne? Bu ne lan? Won Wonder Kid mi yazıyor lan burada? Ha, Wonderful. <laughs> Ne kadar aptalım. Hop şunu şöyle. Bunu da böyle. Oğlum kapı nerede? Ha. Aa, Huggy Wuggy gitmiş. Bak burada da Wuggy mi yazıyordu? Yok, Huggy yazıyormuş. Kırmızı eldiven buradan, okey. Devam. Bak elim burada abicim. Biz kapının dibinde bekliyoruz yarım saattir. Yardım etsene. Tamam, buradan gideceğiz. Abicim sen çocuk oyunusun, ben korkmam senden. Hoppala geldik hocam. Burada ne yazıyor? Mola vermeyi unutma. Okey. Bebek kafası. Hem de mavi gözlü. Şimdi şurayı açalım bir. Taşıdığına önem göster. Haklısın. Bu buradaydı. Öbürleri neredeydi lan? Ha, mavi oradaymış. Sarı burada. Yeşil mi bu? Mavi orada. Oyuncakları hiç sorgulamıyorum ya. Kaset var mı ya bir yerde? Şunu da oynatmak istiyorum. Kaset. Kaset lazım bana. Kaset. Alo. İh, ih. Seni gördüm adamım. Ama kaset nerede? Şu çalışırken ben... Bu düştü. Okey de ben, ben o kaseti bulacağım ya. Kaset nerede anasını sat? Ana alan bulmuşum. Al şunu, okey. Adamlar o kadar seslendirmiş ya. Onu dinlemek lazım bize. Ya, bizim görevimiz bu.
Rich, hangi kutularını nerede saklıyorlar?
Bilmiyorum, sana söyleyemem. Bakım servisinin burayı en son ne zaman temizlediğini hatırlıyor musun?
Hayır.
Kesinlikle. Bu aptal şirkette hiç kimse ne yaptığını bilmiyor. Yemin ederim depoyu yetimhane çöpleriyle doldurmaya başladıklarından beri yerinde tek bir kutu bile görmedim.
Haklısın.
Anlıyorum. Güzel bir program ve hepsi markaya uygun.
Şirket bizim boynumuzdayken mutlu olmak çok zor çünkü aptal Huggy kutularını bulamıyoruz.
Rich.
Huggy Wuggy kutusu.
Ah, haklısın, haklısın. Bu yetimler için keşke daha az kutu olsaydı. Daha azı daha katlanılabilir olurdu. Ben e, böyle bir kelime var mı ki? Kabul edilebilir.
Hiçbir şey anlamadım. Girilmez yaşılmış, biz mal gibi giriyoruz abi. Bizim de aptallığımız burada. Şu yan tarafta bir şey mi var lan?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Yokmuş. Ben iyice şizofren olmaya başladım. Oha lan, bunlar bile İşte bu detayı koymanız bile benim bu oyuna. Yani öyle. Burası da böyle. Buradan çıkılıyor. Ha. İlerlemiyorum. Ne olacak? Arkamdan bir şey gelmiyor değil mi? Ne oluyor oğlum? Tak diye Huggy Wuggy çıksa önüme. Şurada patır patır sıçsam. Ne oluyor lan? Merhabalar. Beni atmadınız ama. Tam. Oo, kafa geliyor. Güce ihtiyacım var. Biri geldi zannettim var ya. Abi ben... Ha bak burayı biliyorum. Buraya gücü koyduğum gibi ebeme atlayacak galiba. Yukarı çık. Güç diyor falan. Yukarıda vardır illa bir şeyler. Boşuna koymamışlardır. Oo, yeni bir kaset. Yeni bir macera demek. Gel bakalım sen. Bu ne oğlum? E direkt sokalım şunu, direkt tüm her şey çalışsın moruk, biz niye? Şöyle geç hocam. Kaset yok mu ya? Yine on saat kaseti aramak istemiyorum ya. Kolay bir yere koysaydınız. Belki de koydular. Sadece ben aptalım. Şöyle aldık. Bunu böyle. Böyle doladık. Sonra bunu buradan çekebiliyoruz mu?
Oo. Oo. Ha, kaset buradaymış ya lan. Hoppala, hemen izleyelim hocam bunu da.
Pekala Stella. Playtime fabrikasında çalışmak istemene ne sebep oldu?
Küçükken oyuncaklarla oynamak <laughs> çok büyülüydü. Yatak odamın zemininden doğrudan dünyanın herhangi bir yerine gidebilirdim. Çok harika bir duyguydu ve bir oyuncak fabrikasında çocuklara aynı deneyimi yaşatabilecek bir yerde çalışmak. Ah, bu da çok güzel bir duygu. Bazen gerçekten ama gerçekten geri dönebilmeyi diliyorum. Çocuk olmaktan bahsediyorum ve bu çok tuhaf çünkü yetişkinler de çocuktur ama sadece daha yaşlıdırlar. Kimsenin gerçekten yetişkin gibi hissettiğini zannetmiyorum ama vücudun giderek yaşlanıyor, yaşlanıyor ve sonunda ölüyorsun. Puf! <laughs> İnsan vücudu sonsuza dek genç kalamaz. Ancak bazı şeyler var ki insanlardan çok daha yaşlı olmasına rağmen hayatta kalabiliyor. Örneğin ağaçlar. Demek istediğim şimdiye kadar yaşayabilecek en yaşlı insanlar hala onlardan daha genç. Yani sanırım herkes bazı şeylere göre hep daha genç. Değil mi?
Tamam, sanırım biraz yoldan sapıyoruz.
Evet. Sen ne ayaksın lan? Tamam, biz bunu şöyle almıştık. En son. Ha, şöyle yapacağız. Okey. Ulan ne zeki adamım. <laughs> Ne zeki adamız ha. Yok, aptalmışım hala. Şöyle yapsak. Böyle yapsak. Böyle gelsek. Hadi. Okey. Aşağı atlayınca bir şey olmuyor da. Ölmem. Ne ölmesi kardeşim, sadece bir dört beş bacağımı kırdım. Oğlum eve biri mi geldi bak. Üçüncü kere olmamalı bu. Merhabalar. Öyle power on yok. Tamam, kulaklığın sesi galiba çok fazlaydı. Öyle düşünüyorum. Bunları çekeceğiz mi? Evet. Sen de gel, sen de gel. Bunlar üçte baskı mı? Yapma be. Gel bakalım sen. Boyadı. Şu gözler harbi korkutucu ha. Şu daha korkutucu. Aa, bu çok üzücü lan.
Yine yok oldu. Şu arkaya gidebiliyor mu? Ama gözüküyor. Ha, birleştirdiler. Lazerle de parçaladılar. Çok fazla bağırıyormuşum lan, onu fark ettim.
Me, cause I'm beautiful. Maybe you got rid of that old
Ulan ben de sıkıştım buraya. Ha, böyle alacağım. <sighs> Şimdi haydi bakalım hocam. Burada ne olacağını biliyorum ama. Huggy Wuggy. Niye gelmedin lan? Yürüme sesi duydum bak. O yürüme sesiydi. Ben ilerle... Oğlum ne yürüyor lan? Üstümde falan biri mi var? Ben ilerleyince mi gelecektin sen? Abi bilmeme rağmen niye bu kadar korkabilirim ki? Önümü görmüyorum ki. Önümü görmüyorum. Annenin nikahıymış. Buradan da buradan da yapma yazıyor. Niye yapma yazıyor? Ne yapacağız? Buradan yapacağız. Buradan kayacağız. Aşağı gideceğiz. Düz ilerleyeceğiz. Düz ilerleyeceğiz. Aşağı kayacağız. Ana. Oğlum. Merhaba, merhaba, merhaba. Öldüm zannettim. Saldım orada mal gibi. <sighs> Ne aptal <laughs> adamım ben. Ayağa kalk. Arise falan deyip bir anda böyle bağlıyormuşuz solo leveling'e falan. Ne oluyor diyoruz bir anda. Oğlum seni niye bu kadar kötü tasarlamış? Kötü değil de yani korkutucu tasarlamışlar. Aslında korku oyunu ya mantıken doğru bir karar. Tamam. Tamam, buradan gidiyorduk. Buradan sol yapıyorduk, sağ yapıyorduk. Direkt sağa çakıyorduk. Ona düş. Abi. Şu yürüme sesi kadar bak, tek kulaklık takılı. İki kulaklık takılı olsa ne olur siz düşünün. Ben shift basmıyor mu? Abi bak. Çık hadi. Niye bu kadar yavaşsın? Shift basıyorum ama. Hadi. Ne zaman bitecek? Ananın dürterlik falan ne diyorsun? Oh. Oh.
Ben bu oyunun <laughs> öbür chapter'larını nasıl oynayacağım? <laughs> Aşağı düştü değil mi lan? Aa, kanamış. Pardon, ketçap akmış. Burada abi. Burası ne biçim bir yer ya? Bu mesela bu nereden geliyor ve ne neden burada bitiyor? He. Neydi lan bunun ismi? Hop, kaset burada. Televizyonda burada. Hadi izleyelim. Güzelmiş he. Tehlike. Arkana dön. Pardon, arkaya dönmüş. Geri git. Sik. <laughs> Hmm, evet, kasetimizi koyduk. Hadi bakalım.
Son günlük. İlgili olarak bir sıfır sıfır altı prototip.
sıfır sıfır altı.
Koordinasyon ve işbirliği açıkça onun ve aynı türdeki tüm diğer deneylerin becerileri dahilindedir. Hala kayıp olmasına rağmen bugünkü olayların onunla ilgili olduğu şüphe götürmez. Onun ortadan kaybolması bilimsel süreçteki bir kusurdu ve hiçbir durumda göz ardı edilmemesi gerekiyordu. Bugünlüğü bu yüzden yapıyorum. Aynı hatanın iki kez yapılmaması için. Gelecekteki deneylerin güvenli bir yerde saklanması ve imha edilmesi gerekmektedir. Kendim için endişelenmiyorum. Bir atılım yaparsam geri döneceğim. Bilim adına ilerlememiz gerekiyor. Altımızdakiler bunu anlasa da anlamasa da. Kasetin son...
Kasetin sonu çok güzel bitmiyor. Onu anlamış oldum. Neyse. Şimdi burada dur. Hayır, geri git. Ne yapıyorsun deli? <laughs> Gözüküyor mu lan sizde? Hemen şöyle göstereyim. Plakın içine sıçmadın değil mi sen? Geri git, hayır, tehlike, arkanı dön. Buradan sonra ikinci chapter diye hatırlıyorum. Oo. Gel buraya. Abi ben kaçım? bir on falan mı? Bu bacak kısalım ne bu kadar hızlı adım atıyorum? Aa, oyuncu açamıyoruz mu burayı? Aa, açamıyoruz lan. Şunu içsek. Şöyle çeksem şöyle. Olmuyor. Oyuncak ev. Arkasında bir şey var mı? Yok. Buradaki odayı açabiliyoruz mu? O da değilmiş ki oğlum. Bu kitaplıkmış kafa. Merhaba Poppy. Oo. Senin gözün kapalı değil mi? Gözün yok lan. İki elimle mi açacağım?
Kafesimi açtın.
Ufak bir kafesimi açtın dedi. Sıkı bir sıkıştırma. Odium Studio'ya buradan teşekkürler.